Evet sayın adaylarımız, hoş geldiniz. Şuradan kaput açıyoruz. Düğmeyi gösteriyorum. Bu şekilde kaldırdığımız zaman kaput açılıyor. Ondan sonra kaput tanıtımı yapacağız. Kaldırdık. Şu mandalı sağa çektiğimiz zaman kaputu kaldırıyoruz. Şu şekilde sağa çektiğimiz zaman aynı anda kaputu kaldırabiliriz. Motor, motor yağ kontrol çubuğu, motor soğutma suyu, motor soğutma suyu buradan ilave ediliyor. Kışın donmasın diye antifriz ilave ediyoruz buna. Cam silecek suyu, radyatör, şu kısım radyatör, radyatör kapağı, hava filtresi, akü, sigorta kutusu, fren hidrolik yağı buradan ilave ediliyor. Sigorta kutusu da aracın parçalarına elektrik vermeye yarıyor. Şöyle baştan çekeyim uzunlamasına. Ondan sonra kaput tanıtımı yaptıktan sonra da kaputu bu şekilde kapatıp bagaj kısmına geçiyoruz. Şuradan açıyoruz, düğmesi var. Arkadaşlar kriko tekerleği kaldırmak için tekerleği kaldırmaya yarıyor. Bijon anahtarı bijonları sökmeye yarıyor. Şu böyle göstereyim. Çeki halatımız, ilk yardım çantamız, üçgen reflektör iki adet bulunur. Kazanını da koyarız. Şehir içinde otuz metredir. Şehirler arasında yüz elli metre aralıklarla koyarız. Üçgen reflektör. Yangın söndürme tüpü. Takoz, araç kaymasın diye lastiğin arkasına koyarız. En altta da, yani aracın altında şurada şunu kaldırdığımız zaman istepne bulunuyor. Yani yedek lastik diğer, diğer adıyla. Şunun altındadır hemen. Tekrarlıyorum. İlk yardım çantası, üçgen reflektör, yangın söndürme tüpü, kriko, bijon anahtarı, çeki halatı, takoz, altta da yedek, yedek lastik var. Ondan sonra kapatıyoruz. Aracın içini tanıtmadan önce, araca geçmeden önce tekerlekleri kontrol ediyoruz. Ondan sonra araca geçiyoruz. Burada oturduğumuz zaman önce kontağımızı çeviriyoruz bir tık. Işıklar yandı bakın. Ee, koltuk ayarını şu demirden yapıyoruz. Şunu çektiğin zaman alttaki demiri sonuna kadar debriyaja basıyorsun. Rahat basabiliyorsan koltuk ayarı tamam demektir. Yan tarafı da, yani arka kısmını da koltuğun şu kısmını Buradan ayarlıyoruz. Şöyle uzunlamasına göstereyim. Öne arkaya itebilirsiniz. Trafiği görecek şekilde kendinizi ayarlayacaksınız. Aynalar sağa çektiğin zaman yön tuşlarıyla sağ, yukarı, aşağıya trafiğin bir kısmını görecek şekilde, bir kısmı da kapı kolunu görecek şekilde ayarlıyoruz. Sola çektiğin zaman da sol tarafa ayarlıyoruz. Bir kısmı kapı kolunu görecek. Geriye kalan kısım trafiği görecek şekilde. İşte bu şekilde olacak ayna ayarı. Ee, aracımızda toplamda sorduklarında yedi vites var diyoruz. altı ileri bir geri olmak üzere toplamda yedi vites var. iki tane fren var diyoruz sorduklarında. Ortadaki ayak freni, el freni. iki tane fren var. Ortadaki ayak freni, el freni. Sonracığıma sol sinyal aşağıya sinyal kolu. Sağ sinyal yukarıya kapatıyoruz. Park farı çevirdiğimiz zaman normal far, ittiğimiz zaman da en uzun far. Gördüğünüz gibi mavi yanıyor. Selektör yapmak istersem de bu şekilde çekiyorum kendime doğru. Kapatmak istersem de sıfır işaretine getiriyorum. Şu işaret motor arıza işareti. Akü işareti, yağdanlık, el freni işareti, kırmızı ünlem, devir göstergesi, hararet göstergesi, benzin göstergesi, kilometre hız saati, dörtlü flaşör, iç kilit, kalorifer tertibatı, kırmızı sıcak, mavi soğuk üfler, dereceleri, şekillendiriciler, ön cam rezistansı, arka cam rezistansı, kışlı havalarda, soğuk havalarda cam buğulandığı zaman camın buğusunu da çözmeye yarar rezistanslar. Ee, bu işaretimiz dışarıdan gelen pis havayı içeriye girmesini engeller. Sirkülasyonu sağlar. A C klimayı açar kapatır. İç aydınlatma lambamız buradan açıp kapanıyor. Silecek kolumuz sağ taraftaki. Çektiğin zaman su verir. İleriye doğru ittiğin zaman, yani dörde getirdiğin zaman en hızlıdır. üç, iki, bir, aşağı doğru yavaşlatırız ve kapatırız. Ondan sonraki süreçte başka bir soru sormuyorlar içeriden. Sınava başlamadan önce bunları tanıtıyorsun, bu gösterdiklerimi. Emniyet kemerini bağlıyorsun. Sonuna kadar debriyaja basıyorsun. Bir ayağın frende kalıyor. Kontağı o şekilde çeviriyorsun ve aracın çalışmasını sağlıyorsun. El frenini indiriyorsun. Bir ayağın debriyajda, bir ayağın hafif frende. El frenini indirdin. Sol sinyal vermeden sınav başlangıç yerinden asla ve asla kalkmıyorsun. Burası sınav başlangıç yeri. Sol sinyal veriyorsun. Vitesi bire alıyorsun.
Vitesi bire alıyorsun. Sol yukarı. Sol aynamızı kontrol ediyoruz. Sol sinyal verdik. Ufak ufak debriyajı kavramaya getiriyoruz. Hafif freni bıraktığımız zaman araç gidiyor. Buradan dikkatli geçeceğiz. Sol aynamızı kontrol edeceğiz. Trafik müsaitse geçeceğiz. Sınav buradan başlıyor arkadaşlar. Başlangıç noktası burası. Güzergahı buradan takip edebilirsiniz. Vitesi ikiye aldım. Çünkü yol rahat şu anda. Yolu rahatlattım. Yavaş yavaş gidiyorum. Araç sollarken sol sinyal veriyoruz. Karşı şerit müsaitse solluyoruz. Şimdi ben sol sinyalimi yaktım. Şeridin müsait olmasını bekliyorum. Müsait olduktan sonra önümdeki aracı mesafe kurallarına uyarak sollayacağım. Sonra şey, tekrardan şeridimize geçiyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Şerit takibini iyi yapmamız gerekiyor. Araçlara çok yakın gitmeyeceğiz. Sağ taraftaki araçlara. O da bir kural hatasıdır. Yani şu şekilde yakın gitmeyeceğiz. Biraz solda kalacağız. Minik hareketlerle. Direksiyonu çok sert kırmayacağız. Çok sert tutmayacağız. Yumuşak hareketlerle. Mesafemi koruyacağım her zamanki gibi. Takip mesafesi çok önemli arkadaşlar. Sınav başlangıç yerinden başladım. Bu yolu takip ediyorum. Hiçbir yere sapmadan. Şimdi yavaşladığım için vitesim ikideydi. Sonuna kadar debriyaja basıp vitesi bire aldım. Yavaş yavaş debriyajdan ayağımı kaldırıyorum. Hafif gaz veriyorum. Öndeki araçla takip mesafemi koruyorum. Bunlar hep kural hatasıdır arkadaşlar. Bunları yapmazsanız problem yaşayabilirsiniz. Kavşağa geldiğimde, şuradaki kavşağa geldiğimde sol sinyalimi yakıyorum. Sol sinyalimi yakıyorum. Vites birdeydi zaten. Dönüşlerin hepsi birinci vitestedir. Sol sinyalimi yaktım. Bu şekilde düz devam ediyorum. Bir daha sol sinyal verdim. Aracı sollamam gerekiyor. Çünkü genelde biz üçüncü L parka giriyoruz sınavda. İlk uygulamamız L parktır. Sağ sinyalle yine L parka giriyorum burada. Sınavda yapacağımız ilk uygulama. Şu an e, girdim varsayıyorum. Burada sağ sinyalle girdik. Çıkarken yine sağ sinyal, sağ sinyal veriyoruz. En son çıkarken de sol sinyal veriyoruz. L parktan çıkıyoruz. İlk uygulamamızı tamamladık. Ondan sonra düz devam ediyoruz burayı.
L parkımızı yaptık. Düz devam ediyoruz. Tekrar sol sinyal veriyorum. Kesinlikle her yerde bütün dönüşlerde sinyalimi vermek zorundayım. Tek bir sinyal bile vermesek kırmızı hata diye geçer ve sınav tekrarıdır. Buradan çizgilerden ufak ufak yavaş yavaş direksiyonumu yavaş yavaş çevirerekten U dönüşü sağlıyorum. Sinyalim açık. Sol sinyalle yavaş yavaş. Çok hızlı değil. Tekrardan direksiyonu topluyorum. Düz devam ediyorum. Vitesi ikinci vitesi aldım. Aracı sollayacağım çünkü videoyu hızlandırmam lazım. Sol sinyalimi verdim sollarken. Bunları kaçırmıyoruz. Buraya geldiğimizde sağ sinyal, ani fren yapıyoruz. Sol sinyalle çıkıyoruz. Ani frene girerken de sağ sinyal, çıkarken sol sinyal veriyoruz. Vitesimizi bire aldık. Sol sinyal verdik. Şu kavşaktan yine yukarıya doğru dönüyoruz. Bakın bu kavşağa. Vites birde dönüyoruz burayı. Yavaş yavaş döndüm. Direksiyonumu toparladım. Hemen iki tur. Sağ sinyal verdim. Sürücü adayı dur kalk alanına girdim. Burada duruyorum. Vitesi boşa alıyorum. Tekrar sol sinyal veriyorum. Vitesi bire alıyorum ve yavaş yavaş kalkıyorum.